Olarak
Geçtiğimiz ay tartışmalarla tamamlanan Bodrum Belediyesi Meclis toplantısı Mayıs ayı olağan toplantısında altı gündem maddesini görüşecek.
için oylamaya sunuyorum.
İçin oylama yapalım başkanım.
Kabul edenler
yedi Mayıs Perşembe günü saat on dörtte Nurol Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan meclis toplantısında yine iki ayrı arazinin satışı yer alıyor. Gündem maddeleri arasında yer alan diğer önemli bir madde ise yeni mahalle kurulmasıyla bir mahallenin kaldırılarak yerine iki mahalle kurulması.
sunuyorum.
Söz alabilir miyim?
Şakir Bey. Bu konu Şakir Bey.
Üstadım bakın yorum yapıyorsunuz da yasa açık. Başkanım söz alabilir miyim? Bakın yasayı yorum açık hale getirmemiş kanun koyucu. Bakın ne diyor? Diyor ki denetim raporunu okutmak suretiyle diyor. Okutmak suretiyle.
Bodrum Belediyesi Mayıs ayı olağan toplantısına ait gündem maddeleri şöyle. iki Nisan iki bin on beş tarihli resmi gazetede yayımlanan yönetmelik gereği belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri memur kadro kütüğünde genel idare hizmetleri sınıfında yer alan zabıta komiseri kadrosu ve zabıta memuru kadrosunda derece değişikliği yapılmasının görüşülmesi. Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin kırkıncı maddesine istinaden hazırlanan Bodrum Belediyesi iki bin on dört yılı bütçe kesin hesabının görüşülmesi. on sekiz Haziran iki bin on beş, bir Temmuz iki bin on beş tarihleri arasında İspanya'da yapılacak olan Lloret de Mar Uluslararası Folklor Festivali'ne katılmak üzere Bodrum Folklor Araştırma ve Turizm Derneği Kulübü üyesi toplam otuz üç kişinin görevlendirilmesi. Mülkiyeti belediyemize ait olan ilçemiz Ortakent Mahallesi N on sekiz C yirmi iki B iki B Paf'ta iki yüz yetmiş yedi A'da yedi parsel numarasında kayıtlı arsa vasfındaki yirmi virgül otuz iki metrekare yüz ölçümlü taşınmazın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre satışının görüşülmesi. Mülkiyeti belediyemize ait olan ilçemiz Turgut Reis Mahallesi Köyaltı mevki yirmi K iki C Paf'ta beş bin üç yüz on altı parsel numarasında kayıtlı toplam üç yüz doksan beş virgül yetmiş yedi metrekare yüz ölçümlü taşınmazın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre satışının görüşülmesi. Belediyemiz Meclisi'nin yarımada bütününde yerleşim birimlerinde yeni mahalle kurulmasıyla bir mahallenin kaldırılarak yerine iki mahalle kurulması hakkındaki altı Haziran iki bin on dört tarih ve iki bin on dört bölü yüz on altı sayılı kararındaki eksikliklerin yeniden görüşülmesi.